Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Toca Boca'da e, evin yeni ev yaptırdım. Bu zaten vardı. Şimdi bunu yapacağım. E, sizinle beraber düzenleyelim. Böyle bir kapı var ya. Asansör. İlk önce bu kattan başlayalım. <clears throat> e, burası böyle askılık falan koyarım. Buraya da salon yaparım. Şimdi şuradan seçelim. Tamam. Burada yok galiba. Şöyle dolap koyalım. Güzel olur böyle ayakkabılık falan. Şunu koyacağım. Bir de şu ya da bu birazcık büyük oldu. Çıkartalım. Bu, bu. Ortaya ne koyabilirim? Ha, ortaya da şey koyayım. Puf. Ama puf birazcık saçma olabilir. <laughs> Neyse böyle olsun, tamam. Şimdi salonu yapalım. Hatta bunu böyle yapmayacağım. Şöyle. Tamam. Bu burada dursun da burada bahçe varmış. Tamam o zaman. Bir yukarıya da bakalım. Belki yukarıda şey vardır. Ya ben yukarıya nasıl çıkacağım? Hı. Tamam, burası büyük oda. Burası koridor. Anam, burası neresi ya? Allah. Tamam, burayı da anlayamadım da buraya bir şey yaparız. Burası da balkon. Tamam. Mutfak yapalım o zaman. Böyle. Hı, tamam. Şimdi şurada eşyaları tekrardan seçelim. Şuraya geleyim bir televizyon nerede? Buradaydı galiba. Evet. Aa, buraya mutfak olacaktı doğru ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi şöyle televizyon da gelsin. Te- televizyon da gelsin. Burada nerede? <laughs> Yani televizyon. Allah, yanlışlıkla çöpe attım. Sen bir gider misin? Tamam, gel şimdi. Tamam. Şimdi mutfağımıza geçelim.
Önce bunu koyalım. Tamam. Şuraya buzdolabı. Ya da ben şöyle de yapabilirim. Şunu şöyle koysak. Tamam. Şuraya da ay. Ay. Şunu da şöyle saçma oluruz. Bunu da buraya koysak böyle. Tamam. Birazcık saçma oldu sanki. Aman neyse ben buraya koyacağım ya. Tamam. Şunu da şuraya şöyle koyalım. Buraya masa. Şuraya da dolap koyalım bence. Şöyle dolap koysak. Buraya erzakları falan koyarız. Tamam. Buraya koyduk. Şimdi şunu da şöyle koysak. Tamam.